Aa, bu sesler de ne? Aa. Anne! Neler misin? Anne, garip garip sesler geliyor.
Ne sesi bu ya? Allah Allah. Bu sesler nereden geliyor acaba? Çocukların haberi var mı? Duyuyorlar mı acaba? Allah Allah. Dışarıdan mı geliyor acaba ya?
Allah Allah. Garip garip sesler geliyor ya. Ali Necati.
Efendim?
Gel bakalım.
Efendim?
Ne oluyor ya?
Sen de duydun mu?
Siz yapmadınız mı o sesi?
Yo, ben yapmadım Ali Necati. Sen bir ses yaptın mı anneciğim?
Yo ya ben yapmadım. Tabletimle istiyordum.
Allah Allah.
Garip garip sesler geliyor ya.
Ben de duydum, mutfaktaydım.
Ben de
Bu sesler nereden geliyor acaba?
çatır çutur, patır kütür, çocuk ağlama sesi gibi karman çorman sesler.
Tuhaf sesler geliyor Ali Necati.
Bir gelin bakayım, bir gelin ya, bir gelin ya.
Salonda bir şey yok değil mi? Necati sen duyuyor musun? Bak hala geliyor.
Bak bak, duydun mu bak. Bak. Öyle değil oğlum ya.
Bildiğin ağlama sesi gibi ses, çatır çutur ses.
Bunu sen yapıyorsun. Ses, karman çorman sesler.
Ben yapmadım.
Onu sen yapıyorsun babacığım. Ama bak diğer ses, bak sessiz ol, duyuyor musun bak.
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 Ay.
Harbiden bu ne ya gecenin bu saati?
Ben de bilmiyorum ki.
Ben korkuyorum.
Ben gidip yatak odasında kimse yoktu.
Vallahi ben de korkuyorum.
Bir baksana yatak odasına.
Işığı da
Evden mi geliyor ki ses? Ben hala anlayamadım.
Bilmiyorum ki.
hepimiz dedim. Hepimiz.
Hadi sen önden git anneciğim.
Ben önden dedim. Siz de arkadan dedim.
Tamam dur, yavaş gel.
Dur bakalım.
Ben korkmuyorum ki.
Tamam, ışığı açık.
Dur.
Aha ışığı açık. Bir dakika bak.
Yatak odasına bir bakalım mı?
Ben siz orada bekleyin.
Dur bakalım.
Yatasında kimse yok.
Şu beşiğinin diğer tarafına bakalım.
Bir bakayım ben, dur.
Burada da kimse yok.
Gir bakayım oraya.
Dur.
Orada bir şey var mı?
Şu arada birisi olabilir mi acaba?
Evet.
Aa, var mı kimse?
Yok aşkım, bu saatte kim olacak ya?
Ali Necati.
Ama garip garip sesler geliyor.
Evet ya, hala geliyor bak.
Duyuyorsun hala sesleri. İbom şu mavi odaya da bir bakalım mı? Ali Necati oradan çıktı ama.
Bakalım bakalım.
Aha da var ya bir de.
Ali şu karşı odaya bak.
<clears throat>
Dur dur dur.
Bekle dur.
Dur dur, ses çoğaldı bak daha çok.
Dur bak dur.
Dur bak bakayım. Şu karşı odaya da bak.
Ali Necati burada değil miydi zaten?
Burada bak bak.
Buradaydı. Şu arka tarafa bir bakalım mı?
Yok.
Bakalım.
Çok garip sesler ya. Çok ürkütücü.
Kimse yok aşkım burada.
Allah Allah.
Allah Allah. Nereden geliyor bu
Ali
Anne,
sesler ya?
Necati.
araba falan da etmiyor.
Yok annem, araba sesi değil. Baksana bebek ağlama sesi gibi bir ağlama.
Evet.
Korkmaya başladım.
Şu yan tarafa bir bakalım mı?
Dur bak.
Ali Necati.
Efendim?
Allah olmaz.
Gecenin bu saatinde bak bakayım. Yerlerde bir şey var mı oralarda?
Dur bakayım babacığım.
Ali Necati bir oyuncak mı attın bir yerlere? Onun sesi mi?
Yo bir yerde olunca katmadım.
Allah Allah.
Oğlum bir oyuncağın sesi olmasın bu ha.
Ay olacak.
Burada da kimse yok sokakta.
Olacak katmadım diyor.
Gelin lan şu mutfağa falan bir bakalım ya.
Gerçekten yemin ederim yok.
Gelin ya.
Yemin
Ben
Gelin ya.
ederim. Yemin Olacak atmadım.
Ne oluyor abi bu evden? Bu ses nereden?
Yemin ederim olacak atmadım. Yemin ederim.
Tamam anneciğim gel, biliyorum bebeğim.
Nereden geliyor ya?
Ben gideceğim.
Mutfakta da yok.
Allah Allah.
Sanki bak ses dışarıdan mı geliyor, damdan mı, çatıdan mı? Bir bakalım mı şuraya?
Olabilir mi?
Şu yan tarafa bir bakalım istersen.
Dışarıya. Dışarı.
Anneciğim, acaba çatıdan mı geliyor sesler?
Sanırım. Aa,
Babam dur bir gelsin bakalım bakalım.
dur sokağa da bakak.
Bildiğin çocuk ağlama sesi gibi bir ses.
Anne önce.
İbrahim, ayakkabını giy, bak bakayım.
Efendim? Giydim giydim giydim.
Acaba şu boş yere bize bir şey mi bıraktılar gittiler?
Ya ne bıraktılar ya?
Bilmiyorum ki, bir ses var ama ya.
Yok.
Ali Necati'nin oyuncak sesi mi dedim de evin içinden değil.
Arkadaşlar.
Anahtarımız nerede?
Diyorum ki ben oyuncak sesi zannettim de bak dışarıdan çıkınca daha çok ses geliyor.
Aşkım. Bu saatte de oraya nasıl gideceğiz?
Ali sen duyuyor musun sesi?
He ya. Ah.
Doğdum.
Hayır onu sen yaptın anneciğim.
Bağırma oğlum gece gece milleti başımıza toplama ya.
Bir bakalım bakalım şu yan tarafa bir şey koymuşlar.
Bakalım bakalım. Evin araya mı acaba bir şey atıyorlar?
Ali çık bak bakayım şu evin arasına.
Çık bak bakayım oğlum.
Bu kadar şeyli bir ses nereden geliyor?
Oh, hayvan ses duydum.
Aha.
Ali.
Ses çoğalmaya başladı.
Ses var ya dışarı çıktıkça çoğalıyor. Bizim çatıdan da geliyor olabilir. Bakalım buraya.
Şu araya bir bakalım.
Bizim çatıdan gelmiyor ki.
Bir bak bakalım. Ali dur babam bir baksın annem, orada bir ses var. Bak bak nasıl çoğaldı sesler.
Evet. Hala geliyor.
İbom oraya mı atlayacaksın gece gece?
Bir bakayım belki şuradan bir yerden geliyordur.
Ali Necati baksın baban olmazsa.
Dur.
Hadi çık bir atla bakayım.
Baba çık bir dakika.
Ali sen böyle gel.
Sen dur oğlum.
Sen gel anneciğim.
Tamam.
Sen dur.
Ben bakarım böyle baba.
Babası.
Babası ben sana bakarım böyle.
Ay çok korkuyorum şu anda.
Babacığım sakla.
Gecenin bir saatinde bir ses.
Sağ.
Bizim pencerenin kenarlarına baksana. Yok değil mi? Ali düşersin.
Hiç düşersin.
Anne ben de baba ben de gelmek istiyorum ama.
Ali düşersin.
Bir şey ya.
Orada bir şey yok değil mi?
Efendim aşkım.
Yok değil mi orada bir şey?
Bir daha bakayım ya. Dur ya.
Bir daha bak bakayım.
Dur bekle bekle.
Ses çoğalmaya başladı bak.
Ali Necati ses çoğaldı, duydun mu?
Ses çoğalmaya
Ne yapsak acaba?
başladı.
Bence bizim çatıdan geliyor ya da arkadan.
Çoğalmaya.
Bir arkaya bakalım.
Bir de arkaya bakalım.
Arkaya.
Arkadaşlar evimizden gizemli sesler duyduk. Böyle çok değişik bebek ağlama sesi gibi.
Bir arkadaşlar.
Acaba Ali Necati'nin dedim bebeği mi?
Arkadaşlar başka bir yerlere de bakalım mı?
Bir bakalım mı yan tarafa?
Sokağın başka bir yerlere de bakalım bence.
Bizim evin arkasına bakalım.
Olabilir.
Hadi. Hadi bir de oraya bakalım.
Olabilir.
Kapıyı çekin.
Olabilir.
Önce ben kapıyı kapatırım.
Kapıyı çekin.
Ben kapıyı kapatırım bile.
Evin etrafına bakıyoruz arkadaşlar.
Kapıyı kapatırım.
Ay biri bebeği koyup gitmiş olurmuş, ağlayan bir bebek.
Allah korusun.
Allah.
Yok.
Şuradan gidelim ya. Şuralara bakalım ya. Şu evin arkasına da bir bakalım.
Evin arkasına geldik arkadaşlar. Biz burası bizim evimizin arkası. Acaba burada bir şeyler mi var diye merak ettik. Çünkü evin içinde o kadar bir ses geliyor ki. Çok kötü hissettik.
Ay şuralara da bakak mı?
İnşaatta yok annem, buralara bir şey gelmemiş.
Burada bir şey yok yani.
Şu penceremizin kenarına bakalım, sanki oralarda bir şey var gibi.
Gel bakalım hadi.
Ali çıkabilecek misin?
Baba nasıl alayım?
Ali bana da yardım edin. Babası tut Ali'yi.
Anne.
Gel baba gel.
Tut.
Heh.
Tut bakayım. Ay buralarda ne işimiz var diyeceğim de. Sese bak sese.
Evet.
Bak sese bak, çoğaldı.
Evet.
Arkadaşlar burası bizim evimizin arkası. Bakın mavi odamız. Ama burada da bir ses yok. Şuraya bakayım.
Odamız.
Allah Allah. Ali Necati burada da yok anneciğim.
Bakayım.
Bak bak.
Sese bak, arttı bak. Ediyor.
Sanki kedi ağlaması mı, köpek ağlaması mı, insan ağlaması mı?
İnsan ağlaması mı?
Ali Necati.
Ne yapacağız?
Yok mu bir şey?
Yok.
Şuralardan mı geliyor acaba?
Sesler çoğaldı. Çoğaldı sesler.
Bunların arasında da yok.
Sesler çoğalmaya başladı bak.
Yok yok, ay arkadaşlar siz duyuyor musunuz sesleri?
Bak sesler çoğalmaya başladı. Arkadaşlar sesler çoğalmaya başladı.
Evet, gecenin bir yarısı ya Rabbim, bizi mi buluyor böyle şeyler her zaman? Ne yapacağız şimdi İbrahim, bir akıl ver.
Çatıya mı baksak ha şimdi de?
Hadi bir de çatıya bakalım Ali.
Gel bakalım Aliş.
Ali koş koş, belki de bizim çatıdan geliyordur.
Yapma.
Ses dışarıda daha çoğaldı çünkü. <coughs> Evin etrafına baktık arkadaşlar.
Baba bana yardım et.
Gel.
Şu an da evimizin etrafında hiçbir şey yok ama ses buraya geldik daha çok gelmeye başladı.
İnşaatın içinde de bir şey yok ki.
İnşaatta yok. Buradan gelmiyor ki ses. Bak burada azaldı. Gördün mü?
Allah.
Burada azaldı. Az önce bizim evin önünde çoğaldı.
Gizemli sesler olabilir ya.
Baban seni kucağına alsın, şuradan geçelim.
Gizemli yerlerden mi geçelim?
Geç bir de o araya bakalım. Belki o arada bir şey vardı.
Gel bakalım.
Benim aklıma ne geldi biliyor musun ilk?
Abi burası çok ürkütücü ya.
Oyuncak sesi gibi bir ses geldi. Sonra baktım yok, Ali'nin oyuncakları değil.
Allah burası.
Arkadaşlar evin yan tarafı burası.
İnsansı.
Acaba bu karanlıkta bir şey var mı diye bakıyoruz da. Yok.
Anlamıyoruz.
Burada da yok. Her yerine baktık evin etrafına. Zaten burada sesler azalıyor dikkat ediyorsan.
Evet.
Bence bizim çatıdan geliyor.
Sesler çoğalmış.
Allah.
Ali çatıya bakalım mı?
Nasıl bakacağız, ben korkuyorum ya.
Ben sesleri yapayım.
Korkma. Dur ben önden gideyim bu defa o zaman.
Sen mi?
He.
Ben önden dinleyeyim. Ben önden. Ben önden dinleyeyim.
Ali Necati dur, saat gecenin bir saati.
Gece gece zaten bak korkuyoruz ha.
Bakar mısınız arkadaşlar, etrafta hiç kimseler yok. Gecenin bir saatinde.
Şu bahçede bir şuraya bir bakayım mı ya?
Yok İbom, o harabe ev. Orada ses gelmiyor ki bak. Ses burada yok. Ay.
<laughs>
Buradan ses gelmiyor da bak şöyle bizim eve yaklaştığımız zaman geliyor.
Ay hakikaten ya.
Ay. <laughs> Korkutma oğlumu. Hadi gel bir bakalım çatıya, dama.
Geriye bir seçenek mi kaldı?
Ali. Gel, tek bir seçenek kaldı, dama bakacağız.
Çatı.
Anne çarşaf sinirlenmiş.
Hadi aç bakalım.
Aha, acaba kertenkele mi çıkardı bunca sesi?
Aa.
Allah kertenkele korkuyorum.
Kertenkele.
Yok annem.
Bir de bizim cama yapışmış. Hareket ediyor. Sakın pencereyi açmayın, içeriye girer.
Ali gel o kertenkelenin oradan. Hadi gelin bir bakalım. Bak ses çoğaldı gene.
Anne kertenkeleler çok eğlenceli.
Ali
Gel bakayım gel.
Gel hadi kertenkele.
gel bakayım şu gizemli sesi bir bulalım.
Gel.
Arkadaşlar evin etrafına baktık. Arkaya, öne, yan taraftaki inşaata, boşluğa sesi bulamadık.
Gelin bakayım gelin.
Şimdi bir bakalım bakayım.
Kerten.
Baş. Ali sessiz ol.
Bir çatıya bakalım mı?
Tamam dur dur. Sen hiç korkmuyor musun?
Ay bir şey demiş buraya.
Kapımızı kilitleyelim bence.
Sivrisinek.
Kilitledin mi?
Kilitledim.
Aa.
Tamam sen önden çık o zaman.
Hey çocuk.
Şu ışığı aç.
Hey bebek. O sinek ya.
Evet ya bak yüzüme geldi ama.
Sinekten korkuyor, sesten korkmuyor.
Sesler çok korkuyor.
Bak ses çoğaldı. Gördün mü?
Evet, bu nasıl bir şeydir ya?
Ali kesinlikle bizim çatıdan geliyor. Yavaş yavaş çıkalım.
Gel bakalım.
Durun bir şey olur.
Dur ya yok.
Yavaş Ali ol önden. Ali gel baban ışığı açsın.
Ali önden yollayayım.
Yok ya ben ondan diyeceğim.
Oğlum hiç korkmuyor musun?
Ama sinekten korktu da aynı.
Kork.
Allah Allah.
Dur sen burada dur, ben ışığı yakıp geleceğim.
Ama ben korkmuyorum. Ben korkmuyorum.
Evet baban ışığı açsın. Dur bekle bekle.
Aha!
Sesi duydunuz mu?
Seslere bak ya.
Ali.
Seslere bak ya.
Ses daha çoğaldı, durun.
Allah'ım.
Durun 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 durun.
Allah'ım ne olur ya.
Ne olur bizim bu evimizde ya. Ali bak sen burada kal istersen biz babanla gidip bakıp gelelim.
Ah, sessiz.
Gidelim ya.
Duyuyor musun?
Duyuyorum.
Bak.
İbrahim, Ali Necati burada kalsın, ne olur ne olmaz biz birlikte bakalım.
Niye ya? O da bize gelsin.
Hayır hayır o kalsın.
Kalmasın ya.
Ali sen burada kal.
Anne ben burada çok korkuyorum, ben de geleceğim.
Aha.
Tamam gel o zaman elini tut İbrahim.
Yavaş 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 yavaş.
Elini tut.
Bekleyin bekleyin.
Dur dur baban çok korkuyor Ali belli ki.
Dur. Dur. Yavaş yavaş.
Ali dur. Dur anneciğim.
Dur önden ben geçeyim oğlum dur.
Evet babam bu defa önden geçsin.
Allah.
Kelebek.
Kelebek miydi?
Hey ya kocaman.
Ya abi bütün her şeyi bize vurdu bu gece.
Kelebek.
Aliş dur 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 yanımda dur ben korkarım.
Bekle.
Aliş dur.
Bekle.
Ali dur dur.
Annenin yanında kal.
Ben korkarım ışığı açsın baban önce.
Dur.
Bir ses geliyor bak çoğaldı.
Aha burada. Bir şey var burada.
Bir ses çoğaldı. O kedi galiba. Aç bakayım ışığı yavaşça.
O kedi. Kedi o. O bence kedi. Baksana kılları.
İçerinin de aç ışığını İbo.
Şimdi.
İçerinin de aç aç. Aç. Ali gel şu etrafa bir bakalım şuralara.
Etrafa
Arkadaşlar dama geldik. Topumuz burada duruyor. Çatıya bakalım dedik.
Evin etrafına da bakalım.
Şu an ağlama seslerini duyuyor musunuz? Daha çok çoğaldı.
Yo ağlama sesi değil bu.
Ağlama sesi anneciğim.
Yok.
Bak şu bence odanın içinden geliyor.
Evin etrafında bir şey yok. Ben giremem abi buraya.
Bak. Odanın içinden geliyor Ali.
Gel.
Gel bakayım.
Anne için.
Gel bakayım.
Allah'ım.
Dur. Dur sakın.
Ben
Bak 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 sese bak.
Aa, orada bir şeyler var sanki.
Dur bakayım.
Ne var?
Aa!
Bir tanesi şurada.
Arkadaşlar ağlayan kedilermiş çocuk gibi.
Aha bak bir tanesi şurada bak.
Hani biri oraya kaçmış. Bakın gitti. Ay ben de ne diyorum evimizi.
Yavru kedilermiş. Ay içeriği gördün mü nasıl kaçtı?
Evet arkadaşlar.
İçeriği de ne hale getirmişler.
Ne hale gelmiş odamız.
Vay hınzırlar vay.
Ben de diyor kedilerin ağlama sesiymiş Ali.
Ya.
Miyav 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 diye. Ama nasıldı o sesler öyle? Çocuk ağlama sesi gibi değil miydi? Ay nasıl korktum.
Böyle miydi?
Bulduk arkadaşlar gizemli sesi. Arkadaşlar dama kadar geldik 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 ağlayan çocuk beklerken meğerse evimizi kediler basmış.
Meğerse yavru kedilermiş ya.
İçeride 5 tane yavru, bir tane de büyük bir kedi duruyor. Ay acıktılar, ağlıyorlar belki de.
Belki de
Neyse neyse kötü bir şey değilmiş çok şükür. Ali korkmuştum.
kedilermiş ya.